Geçenlerde bir şiir yolumu kesti, bir şiir çıktı karşıma. Şimdi şiiri okumayacağım ama mealen, şiir mealen anlatılır mı? Bazı şey, öykü gibi zaten anlatacağım. Mihail Izakovski'nin bir şiiri. Savaş zamanı. Çocuk savaşa gidecek. Sevgilisi genç kız karşısında. Diyor ki şimdi kız böyle gözünün içine bakarak, ya diyor savaşa gidiyorsun. Hani dilerim ölmezsin, hani dili de varmıyor. Dilerim diyor ölmezsin, ölmeyesin. Ama hani ölürsen de diyor acısız öl. Ama diyor ölmezsen yaralanabilirsin. Büyük olmasın yaran, yani küçük olsa hani bir yandan konuşamamanın, demin dediğimiz gibi konuşamamanın alanı. Ama inşallah hiçbiri olmaz bunların diyor. Yani sağ salim bir an önce bu savaş bitsin ve sen evine dönersin. Çocuk bakıyor bakıyor kızın yüzüne, şöyle ellerini tutuyor. Diyor ki senden bir şey daha isteyeceğim diyor. Anlıyoruz ki bir şey daha istemiş, onu bilmiyoruz ne istediyse artık. Bir şey daha isteyeceğim, senden bir şey daha rica edeceğim diyor. Bana mektup yaz. Kız kalıyor yani nasıl? Savaşa gidiyorsun diyor, cepheye gidiyorsun, nereye yani? Yazayım da nereye? Çocuk da diyor ki yaz işte. Yaz işte. Bir yere. Herhangi bir yere yazmak. Anadolu'da da vardır ya, halıya yazmak, kilime yazmak, kuşağa yazmak, mendile yazmak, sese yazmak, suya yazmak, şişeyle denize atmak denizciler, yazmak. Şimdi düşündüm ki biz de neden buralara gidip buralarda, oralarda, oralarda neden böyle uğraşıyoruz? Birbirimizin aklına, birbirimizin gönlüne, birbirimizin sözcüklerine, seslerine ve sessizliklerine yazıyoruz bence. Şimdi burada konuşan ben gibi görünüyorum ama ben bakışlarınızı görüyorum. Kalbime yazıyorsunuz. Bunu şey olsun diye söylemiyorum. Fikirleri, düşünceleri ve duyguları seyahat ettirmenin öneminin farkına varmış birisi olduğumu zannediyorum. Az gidip çok dönmek böyle bir şey çünkü. Birbirimizin gönlüne yazıyoruz bence. Bu yolculuk öyle devam ediyor. Şimdi yazmak deyince el aldığım birisi var. Seyyah Özcan Yurdalan. İşte Nepal, Hindistan, İran geziyor ve yazıyor yani adam. Bir kitabı var ama bunların dışında bir kitap. Bir Yolcunun El Aynası diye ismi. O kitaptaki yazılar var. Yol ve yolculuk halleri var. Ama her bir yazı bir yolcu gördüm diye başlıyor. İşte bir yolcu gördüm şudu. Bir yol hallerini, bilgelik içeren yol hallerini görüyoruz. Tersinden düzünden. Bir yazısı var. Sonuna doğru beni çok etkiledi. Hepsi çok etkiledi. Ayrı mesele. Çünkü içinden geçtiğim bir kitaptır. Yani içinde kendimi o derece her bir yolcu olarak hissettiğim bir kitaptır. Orada diyor ki 3 yolcu gördüm.
Bir yol kavşağında, dört yol ağzında buluştuk diyor bu yolcular. Ve yazmak dedik ya, konuşuyorlar. İlk yolcu diyor ki, ben yazarım diyor. Bu kadar gezdiğimi gözüm hepsi seyyah ya. Gezdiklerimi, gördüklerimi, işittiklerimi, baktıklarımı, sezdiklerimi, denediklerimi hepsini diyor yazarım. Böyle piramite dokur gibi diyor dokurum. Kaçamaz, belgelemem lazım. Öteki bakıyor, yok diyor ben yazmam. Ben anlatırım. Öyle diyor şeyi hapsedemem. Kağıdın soğukluğunu hapsedemem diyor. Ben anlatırım ve her seferinde başka bir şey olur benim anlattığım. Yeniden yaşarım ve her anlatışta yaşatırım diyor. Üçüncü yolcu. Ben diyor hem yazarım hem anlatırım. Hani kavga etmeyin yani. <laughs> Şimdi ona bakıyorlar. Diyor ki ben yazarım ama ne yazdıklarım gördüklerimdir. O diyor kağıdın soğukluğunda yalanlarım vardır diyor. Ne de anlattıklarım doğrudur. Nefesimin sıcaklığında da diyor düşlerim vardır. Gene şöyle bakıyorlar. Hani yola çıkacaklar. Küt hepsi Özcan'a bakıyorlar, bizim yazara. O da diyor ki ben unuturum. Yazdıklarımı, gördüklerimi, okuduklarımı, işittiklerimi, her neyse diyor bana dokunan, dokunmayan her şeyi ben unuturum. Çember tamamlanmıştır, yola çıkma vaktidir diye biter. Yola çıkma vaktidir.